Herkese Palomino'dan selamlar arkadaşlar. En son gemimiz batmıştı. Ama ne yaptık? O gemiyi kurtardık arkadaşlar. Güzel haber. Kurtardık. Vallahi kurtardık. Bir hostelde iş buldum. İşe başladım. Hatta dün gece kalacak yerim yoktu. Ee, hosteldeki bana iş veren kadın şey dedi. E, kalacak yerim var mı dedim. Vallahi yok. İyi tamam gel bugün hostelde kal dedi. Çünkü benim kalacağım yerde başka bir gönüllü kız kalıyordu. O gidene kadar dedi sen hostelde kal. Hostelin de günlüğü sekiz dolardı. Ama sağ olsun vallahi beni konaklattı. Ee, bu sabah da kaldığım yere geçtim. Şimdi sizlere kaldığım yeri göstereceğim. Burası benim çalıştığım hostel. Bayağı büyük bir yer. Zaten şurada hemen kapısı görünüyor. Şuradan da benim kaldığım eve geçeceğiz. Burası bizim mahalle arkadaşlar. Benim mahalle. Böyle tatlış köpüşlerimiz var. Yollarımız kötü ama mutluyuz arkadaşlar. Öyle her gün bu teyzişkomla selamlaşıyoruz. Bugün meşgul galiba. Aa, bu ev çok iyi. Bu ev her akşam gümbür gümbür müzik. Hepsinin hoparlörü var. Dün gece evi görmek için gelip baktık. İnanılmaz. Todo bien, muchas gracias. Bu da bizim mahallenin çocukları arkadaşlar. Hola, hola, ciao. Top oynuyorlar. Geleceğin Ronaldo'ları, Messi'leri işte burada yetişiyor. Evler böyle kapı falan olmuyor genelde. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Hola.
Hola.
Evet arkadaşlar mahallemiz böyle. Yemin ediyorum aşırı samimi bir mahalle. Şöyle gümbür gümbür müzik olmasa geceleri mükemmel. Evet. Çocuklar böyle dışarıda oyun oynuyor. Ben de çocukken hep dışarıda oyun oynardım. Böyle burada hava çok sıcak olduğu için derme çatma evler yapılıyor ya. <laughs> Kız minnoş. Allah. Böyle bir tane evimiz de böyle. Evet. Burada böyle insanlar evinin önünde bir şeyler satıyor. Bakın mesela burada benim dışında da insanlar var. Turistler burayı seviyor ya. Buranın rahat oluşunu çok seviyorlar. Yani şey aramıyorlar. Aman çok güzel hostellerde kalalım. Aman mekanlar çok iyi olsun. Yok yani görüyorsunuz yollar yok. Yol yok burada yani. Yağmur yağıyor, elektrik yok ama insanlar burayı tercih ediyor. Evet benim malikaneye geldik arkadaşlar. İşte benim malikane. Ta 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 tam burası. Pencerem görünüyor. Burası da ah kapımız açıkmış. Burası benim kapı.
Bu yan odada başka bir kız kalıyor. Evet, benim yeni mekanım burası. Böyle eşyalarımı bıraktım hemen şuraya. Daha çarşaf almam gerekiyor burası için. Burada da iki tane Arjantinli kız kalıyor. Bunlar da onların eşyaları. Pervanemiz var. Gelir gelmez açtım çünkü öldüm. Perdeyi açamıyoruz çünkü içeri sinek giriyor. Evet, odamız bu şekilde. Ben de burada yatıyorum. Birazdan gidip temiz çarşaf falan alacağım. Dün de hostelde konakladım zaten. Burada başka bir kız kalıyordu. O ayrılınca işte ben de şimdi buraya geldim. Gemimizi kurtardık arkadaşlar. Şükürler olsun. Mutluyuz vallahi ama burası aşırı sıcak. Neyse burada daha az sinek var hosteldekine göre. Hostelde aşırı hostel, şey aşırı hostel var diyecektim. Hostelde aşırı sinek var. Neyse burası bir tık daha iyi. Güzel, uykusu falan da karanlık olduğu için güzel olacağını düşünüyorum. Mis. Ben gidip böyle çarşaf marşaf işlerini halledeyim. Ondan sonra eşyalarımı buraya yerleştireyim. Sonra bakacağız. Öyle yani, çok mutluyum, gemiyi kurtardık diye arkadaşlar. Bu sefer de kurtardık, bakalım bir sonraki sefere göreceğiz neler olacağını. Evet, burası benim çalıştığım hostel. Şöyle. İnsanlar burada kahvaltı yapıyor, akşam yemeği yiyor. Biz de mutfakta çalışıyoruz. Mutfağımız da hemen şurası zaten. Şöyle burada da bar var. Burada bizim resepsiyonumuz var. Bugün çocukları eğlendirme günüymüş. Çocuklara hediye veriyor hosteldekiler. Miko bir anlaşma. E, çocuklar bugün oraya geldi. <laughs> Evet arkadaşlarım. Ben ne yapıyorum? Balıkları temizliyorum. Yarım saatte bir tane balık temizledim. Abi de dikenleri şöyle elime falan battı. Aşırı acıdı. Şu suyu da biraz böyle. Ay. Ah. Balık temizleyeceğiz. Evet arkadaşlarım. Balıkları temizliyoruz. Hayatımda ilk defa balık temizliyorum. Yemin ediyorum yüzüme geldi. Gözüme geldi, şu sol gözüme. Üstüme hep balık kokuyor. Şu an aha, balık pulu var şurada. Beyazdan görünmüyor da. Bu pulları pratik bir şekilde nasıl çıkaracağımı bulamadım. Yani ablanın gösterdiğini yapıyorum. Kesin bunun kolay bir yöntemi vardır ama ay elime battı. İnternetim o kadar kötü ki Google, şey YouTube aramaya yazıp şey yapamadım. Aç-, açamadım yani. Bugün mutfakta arkada çalışıyorum. E, temizlik yapıyorum. Balıkları temizliyorum. Aşırı tatlı bir ablişkom var. Kolombiyalı. E, o da arkadaşım İspanyol. Bunların hepsini göstereceğim size. Allah'ım şükürler olsun düzgün bir yerde uyuyacağım. Gerçekten, e, nerede uyuduğumuzun bir süre sonra bir önemi olmuyor ama en azından temiz olması çok önemli. Yemin ediyorum tansiyonum düşüyordu gerçekten. Ee, önemli olan temiz olması. Allah bana çarşaf verdiler, temizledim ki benim için bu yeterli. Ben okeyim. Benim için tek gerçek temiz çarşaflar.
Ya tabii gönüllü kaldığın zaman şey yapmıyorlar, çok sallamıyorlar. Ama e, sallamayan yerden hemen topukluyorum. Topuklamışlığım da çoktur. Şunu da temizleyemedim ha. Sadece oyunu oynuyormuş gibi oldu. Ay, bir şey yok mu ya üstünde temizliği? Yok galiba. Var mı? Bakayım. Neyse yokmuş. Ben böyle temizlemeye devam. Ama bu hep sıçrayıp sıçrayıp yüzüme, üstüme başıma geliyor. Ama önlüğüm var. Ablam bana önlük verdi. O da arkadaşımın İspanyol olması benim için çok iyi. Ee, şey fark ettim artık İspanyolca ben bilmiyorum diye düşünürken aslında İspanyolca konuşulan birçok şeyi anlamaya başlamışım. Bu da beni biraz mutlu etti tabii ki. Sizlere buradaki serüvenimi de anlatacağım. Bugün benim buradaki aynen ikinci günüm. Dün kalacak yerim olmadığı için kadın bana dedi ki gel gel dedi, bir şey olmaz hostelde kal. Beni dün hostelde konaklattılar. Bugün de bana oda verdiler. İspanyol kızla paylaşımlı odayı. Odada cillop, banyosu var, tuvaleti var, mis gibi. Elime tutuşturdular şunu yap dediler. Dedim tamam. Vallahi elin Kolombiya'sında balık ayık-, ayıklıyorum diyecektim. Elin Kolombiya'sında balık temizliyorum. Hayat çok enteresan gerçekten. Neyse bir gün balık yaparsam balık temizlemeyi öğrenmiş olacağım. Birazdan videoya bakacağım kolay bir yöntemi var mı diye. Evet. Sanırım temizledim bakayım. Of şu dikenler çok fena ya. Bu ne balığı ya? Abi gerçekten diken, yemin ederim. Yapmam gereken kaç tane balık var? Bir, altı tane balık var. <laughs> Ben sadece iki tane balık temizledim. Oy belim ağrıdı ama kaç saat var? Bunları kaç saatte yaptım şu ikisini? Yarım saat biriyle uğraştım. Yarım saatte biriyle. Altıda yarım saat yapsam üç saatte biter. Ama üç saatte yaparsam ablişkoma başka yardım edemem. Yazık çok çalışıyor. Neyse ben bunları en kısa sürede bitirmeye çalışayım. Bu arada konuşmakta aşırı zorlanıyorum. Burası o kadar sıcak ki benim burun iptal, çalışmıyor. Kapandı yani. Her şeye alerjim var çünkü. Neyse bunu da söylemiş olayım. Ben balıklarımı yapmaya devam edeyim. Ama şimdi şov zamanı. Yapamıyorum da. Evet. Bugün balık temizliyoruz. Yalnız balık büyükmüş ha arkadaşlarım. Kafam kadar balık yapmışlar. <gasps> Ben acılar kadınıyım. Arkadaşlar balık bitti. Bulaşık başladı. Sabahtan beri yemin ediyorum bulaşık yıkıyorum. Ben bitiriyorum, ablam getiriyor. Ben bitiriyorum, ablam getiriyor. Artık dayanamadım. Gecenin bir yarısı dedim ki kahve var mı abla? Allah'ını seven bana kahve versin. Ama güzel, ben bulaşık yıkamayı çok seviyorum. Bir şeyi çok söylememek gerekiyor. Ben hep bulaşık yıkamayı çok seviyorum. Bulaşık yıkamayı çok seviyorum. Al sana bulaşık. Ben mutluyum. Önüm açık. Önümde köpekler var. Burada balkon falan. Balkon diyor. Pencere falan da yok. Güzel hava. Mis. YouTube'dan bir şeyler izliyorum. Bulaşığımı yıkıyorum. Güzel. Güzel ya. Keyifli. Ama biraz yorulmuş olabilirim bugün. Çünkü birkaç gündür oradan oraya süründüm, durdum. Şimdi iyi. İşimiz gücümüz var. Efendim söyleyeyim, yatacak yerimiz var. Allah bereket versin ya. Daha ne olsun? Evet. Burada biraz e, çalışıp kalacak yere para vermediğim sürece kendimi döndürebilmem daha kolay olar. Ama insaf. İnsan bu kadar mı bulaşık getirir? El insaf. Vicdansızlar. Yok yok, çalıştığım insanlar çok tatlış insanlar. Yalnız balıkla tam iki buçuk saat falan uğraştım herhalde. Saat burada şu anda kaç ya? on. Saat on bir saatim kaldı. Bir, saat onsa bizim burayı kapatmamız lazım. He, ben bulaşıkçıyım. Bana kapatmak neyime? Evet. Sen işine bak güzelim. İş bitince sana haber verirler. Evet, ben arkada bulaşıkları bitirdim. Şimdi buraya geldim. Burası böyle. Hola. <laughs> Burada şimdi şu e, muzu kızartacağız. Bunun için yağımız burada hazırlanıyor. Şu an biraz burası dağınık ama hemen toplayacağız. Hostelimiz de şöyle biraz görünüyor. Çok güzel değil mi? Pencere mencere yok arkadaşlar. Herkes, her şey böyle. Bu da benim aşk aşkım. <laughs> Çiçeğim, ben ona her gün bulaşık yıkıyorum. O da bize yemek yapıyor. Fırıncı, aşçı derken görüyorsunuz. İnsan ne dilediğine dikkat etmeli arkadaşlar. Şu ana kadar Güney Amerika'da çalıştığım yerlerden en çok burayı çok, en çok burayı sevdim. Çünkü çok güzel. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Çünkü yemek yapıyorum. Evet. Şunları kızartacağız. Yalnız arkadaşlarım, bu kızartılan muz nedir ya?
Yemin ederim çok güzel bir tadı var ya. Ya da ben aç olduğum için tadı güzel geliyor ama genel olarak güzel. Bu arada <laughs> ellerimi görüyor musunuz? Hala ıslak gerçi. Böyle oldu. Güzel yumuşacık oldu. Ablam bir de bize yemek yapmış. Normalde bize akşam yemeği yok. Sadece kahvaltı var. Çiçeğim dedi ki bu bizim için dedi. Nosotros. Dedim bebeğim benim, seni yerim. Ay ağzım yandı. Bana yardım ediyorsun diye çok mutluyum dedi. Aşkım asıl siz bana yardım ettiğiniz için ben çok mutluyum. Bunu da yaptı ya canım benim ya. Yerim ben onu. Şu an çok yakın olmadığımız için ama şu an güldüğü için yakınız artık. Aşkım, ay canım benim. Benim korktum biraz, kameraya çok şey yapmadım. Ama benim aşkım bam banana kızarttı. Efendime söyleyeyim arroz con arroz con pollo yaptı.
Pollo.
Efendime söyleyeyim pirinç, e, sebze.
Muchas verduras.
Sí, muchas verduras. E, sebzeli, tavuklu. Çok güzel bir pilav yaptı bize. Canım benim, birazdan yiyeceğiz. Ama önce işlerimizi yapmamız lazım. Göstereceğim size arkadaşlarım. Muchas gracias.
Con gusto.
Aşkım benim ya. İki gündür onunla çalışıyorum. Çok eğleniyorum. Ben köşeye oturdum. Aşkım bana dedi ki otur yemeğini ye. Çiçeğim benim ya. Nasıl acıkmışım. Nasıl güzel geldi. Perfecto. Bir de öyle diye doldurmadı. Şekil şukul yaptı ya. Benim bebeğim ya. Qué rico. Delicioso. Oh be, çok güzel olmuş. Normalde bana yemek vermiyorlar. Ama sorgulamadım bana niye yemek veriyorsunuz diye. Ben yemek buldum yerim arkadaşlar. Bu kadar. Benim burada gönüllü çalışmama kahvaltı da dahil her sabah. Her sabah hostele geliyorum kahvaltı yapmak için. Çünkü çalışmama benim kahvaltı da dahil. Çok mutluyum çünkü pankek var. Pankekimi göstereyim. Bugün biraz pankekim pişmemiş gibi ama çok güzel. İşte bu misafirler ne yiyorsa biz de onu yiyoruz işte. Pankek, meyve, yumurta, meyve suyu. Müko, müko, müko. Şöyle etrafı da biraz göstereyim. Böyle her sabah gelip kahvaltımı yapıyorum. Sonra gidiyorum ben. Ben akşamları çalışıyorum bu arada. Saat altı ile on bir arası. Onun dışında çok sıcak ola gelip kahvaltı yapıyorum. Zaten genelde internette olmuyor. Şey odaya gidiyorum ya da burada oturuyorum. Artık dua ediyorum internet gelsin diye. Güzel ya, mutluyum yani bu hostelde. Şükürler olsun. Gemimizi kurtardık ya. Önemli olan bu.